Herkese selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir paket açılımıyla karşınızdayım. Onun öncesinde söyleyeceğim birkaç bir şey var. Paketi açmadan önce. 500 elmas bu pakete harcayacağım. Üçünde falan 200 elmas şeyden gelecek bana. Etkinlikten gelecek. Attack Mission sıralamasından gelecek. Ondan da şuradan shop'a gideceğim. Shop'tan şuradan Special Shop'tan artık herhangi bir tanesini alırım. Ya şu yeşilden alırım. Yeşil 10K'ya kadar HP eklemenizi sağlıyor eşyalarınıza. Ama bunu da öyle saçma sapan yerlere eklemeyin. Şu diğerini bilmiyorum. Bu da direkt tool yapmanıza yarıyordu. Bu bir önceki videoda ben bunu tekli olarak görmüşüm. Bir tane alınıyor olarak görmüşüm. Onlu olarak alınıyor. Bir tane işte tool yapabiliyorsunuz 250 elmasa. Bundan da sanırım 5 defa almanız gerekiyordu şu 200'lükten. Herhalde öyle bir olay vardı. Bu şekilde yapacağım. 500 elmas için Tsunade'ye basacağım. Yani çok umutlu değilim bir şeyler çıkacağından. Ama çıkarsa güzel olur. İstediğim yetenekleri var. Şu kelimeyi kullanmasaydım daha iyiydi. İstediğim yetenek var demeseydim iyiydi ama hadi bakalım. Ne zaman bir şey istesem çıkmaz. İstemiyorum ben bu karakteri diyeyim o zaman. Totem yapayım. Bakalım. Herhangi bir farklı bir açabileceğimiz bir şey var mı? Roundup'umuz yok. Sadece tek paket açacağım. Evet. Şuradan şu paketi açmamak için kendimi o kadar çok tutuyorum ki. Çıkmayacağını bildiğim için açmıyorum onu. Bakalım. Bundan da çıkmazsa biraz üzücü olur. Çünkü Jupiter'e basmam gerekiyordu normalde. Ama yapacak bir şey yok. Tsunade'yi bayağı güzel gibi. Açmazsam içimde kalır. Bakalım neler çıkacak. Umarım güzel verir. Yani bir sevindirsin bir sem. Ultili falan girelim. 4 mü 5 mi? 4 yıldız. Hayda. Oğlum bunu istesem vermezsin ya. Ama ihtiyacım yoktu artık buna. Bir 4 daha. Güzel. Tsunade'nin 4 yıldızı. 3. Ohnoki. Bir 3 daha. Hebi mi bu? Hebi galiba. Bir 3 yıldız daha. Tsunade'nin diğer 3 yıldızı.
Indra 4 yıldız. Enteresan. Stat card. Bir 3 yıldız daha. Hiruzen. Bir 3 daha. Diğer 3 yıldız. Şu an ultisi hariç topladık. Bir 4 daha. Kabuto. Bir 3 daha. Kalmadı herhalde başka kartımız. Evet. Ultisi hariç topladık. Keşke ultisini de alabilseydik. Ama yapacak bir şey yok. Ultisi hariç topladık. Bu yetenek bütün takıma aynı zamanda çakra puanı ve HP veriyordu. <clears throat> Şey yerine kullanabiliriz. Rin'in yerine kullanabiliriz bu karakteri artık. Bakalım. Ultisini çıkarmayı deneyeceğim ama çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Yani elimden o kadar geldi diyeceğim. Evet gençler, şu exchange olayını da anlatayım. Bir önceki videoda anlatmadım. Şöyle söyleyeyim. Her paket açtığınızda 10 exchange puanı veriyor. Yani 7 paket açarsanız ultisini bedavaya alabiliyorsunuz. Ama 7 pakette zaten 3500 elmas falan yapıyor. 3500 elması zaten bastığınızda çıkmıyorsa o paket bozuktur. Yani yapacak bir şey yok derim. Ninja Tool'a bakayım. Bu Ninja Tool bayağı güzelmiş bu arada. Kaç paket? 5 paket açarsanız bunu alabiliyorsunuz bir seferliğine. Kart ne kadar iyi bilmiyorum. Kartın 70 levelini koymamışlar. Farklı işte bunları da almayın ya. 44'e falan 4 paket açıp da bunu almayın yani. Ulti geliştirmeye yarıyor. Kart açılımımız buraya kadardı. Ben karakteri yükseltip artık bir tanıtım videosu çekerim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.